Melen Gayrimenkul'den herkese merhaba. Bugün sizlere küçük bahçeli üç odalı triplex bir villayı gezdireceğiz. Villamızın en önemli özellikleri böyle caddenin üzerinde olmuş olması. Burası Kültür Caddesi diye geçer. Burası terminale çok yakın, hastaneye çok yakın, denize iki yüz metre, plajın merkezine de aynı iki yüz metre, bu kafeteryalara, restoranlara yakın olmuş olması evin en önemli özelliklerinden bir tanesidir. Yani otobüsten indiğinizde yürüyerek evinize gelebileceksiniz. Hemen bahçeyi gezdireyim. Denizi görmüyor, çok yakın olmasına rağmen denizi görmüyor. Ama denize iki dakikada inebiliyorsunuz. Evet, burada önde küçük bir bahçesi var. Bu ikiz bir ev. Yan tarafta da var. Bu caddeyi görmüyor. Arka tarafa giden ev ama ben ön tarafı gezdiriyorum sizlere. Evet, böyle küçük bir bahçesi var. Fiyatı da ona göre çok uygun. Evet, bize bu arada hep Kocaali'yi sorarlar nerede diye. Biz Sakarya'nın deniz kenarındaki küçük bir ilçesiyiz. İstanbul'a iki saat, Ankara'ya üç saat. Evet, salon, mutfak, lavabo bir arada. Evet, çok büyük bir ev değil dediğim gibi. İç mimarileri de yapılmış. Televizyon ünitesini koyacağı yer bile belirlenmiş. Evet, mutfak gayet iyi. Renkler, renk uyumları da gayet güzel olmuş. Şöyle şurayı gezdireyim. Bu standart, biliyorsunuz videolarımızı izleyenler standart. Hemen üst kata bakalım. Birinci katta üç oda var. Banyosu bence renk uyumlarını güzel yapmışlar. Bir yazlık için son derece ideal ölçülerde. Kalorifer peteklerinin yerleri hazır. Doğalgaz kapıda, sadece petekler takılacak. İkinci odamız burası. Evet, üst kata bakalım. Yine çatı katı en büyük oda her zaman. Çatı katında yine küçük bir lavabo. Bu yazlıklarda genellikle adet oldu. Çatı katına lavabo konması. Burada aynı zamanda bir ebeveyn banyosu oluyor. Yine gayet standart ölçülerde. Bu evin fiyatı da ona göre çok uygun. Altta fiyatı yazıyor. Bu etrafta gördüğünüz bütün evler aynı dizaynda yapılmış. Bahçeli triplex evler. üç odalı triplex bir evi gezdik. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda, başka evlerde görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın.